Sırayı birlikte kapatalım. Burayı yaptıktan sonra arkadan bir boş bırakıyorum. Batacağım yer şurası. İki tane ayrı ayrı tekli trabzan yapıyorum ve trabzanların arka katını kullanıyorum. Sıradaki üçüncü tekli trabzana aynı yere iki tane tekli trabzan ve yine iki tane tekli trabzan ayrı ayrı. Ta iki doluyorum. Sıradaki üçlü trabzana batıyorum ve arkadan bir boşluk, başlangıç ilmeğine batıyorum, ipi kaydırıyorum. Sırayı tamamlamış oldum. Bir zincirle sabitliyorum ve ipi kesiyorum. Sıradaki sırayı yaparken iki tane rengi bir arada kullanacağım ve kullanacağım renk tonları bu. Bunu zaten burada kullandım ve şimdi sarı ile birlikte kullanacağım ve şuradaki üçlü trabzanların arasındaki yerden itibaren başlayacağız ve burada normalde 6 tane tekli trabzan var. 6 tane ikili trabzan yapacağım ama altıncısında renk değişimi yapacağım. Şuradaki üçlü trabzanın üzerini boş bırakıyorum. Şurayı ve sıradakinin yine arka katına batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. 5 tane ikili trabzan yapıyorum arka katına batarak. Altıncısında dediğim gibi renk değişimi yapacağım. 2, 3, 4 ve bu da 5. Arka katlarını kullanarak yaptım. Altıncısını da yapıyorum. Ama kapamıyorum. Alıyorum diğer rengimi. Şu şekilde biraz ip bırakıyorum buradan ve kapatıyorum. Sonrasında ta ip alıyorum ve sıradaki şu ipleri de şöyle tutuyorum. Sıradaki üçlü trabzanın arka katına batarak buraya 5 tane aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Beşincisini kapamadan renk değişimi yapacağım. 3, 4 ve bu da 5. ikili trabzan. Beşincisinde diğer rengi alıyorum. Kapatıyorum. Tekrar buradan Birincisine batıp ikili trabzanın bunu içinden geçiriyorum şu şekilde ve çektiriyorum. Bunu da aynı şekilde ve tekrar ip alıyorum. Bu ipleri de tutuyorum çünkü tekrar burada kullanacağım. Yine sıradaki tekli trabzanın başına batıyorum. Atlamadan direkt sırayı takip ediyorum. Yine 6 tane ikili trabzan yapacağım ama altıncısında renk değişimi yapacağım. 3 4, arka katlarına batıyorum bu arada. Bir de yürütüyorum. 5 ve bu da 6. ikili trabzan, altıncısında bu ipi bırakıyorum. Arkaya vereyim. Diğer ipi alıp kapatıyorum. Tekrar ip alıyorum. Bu ipi de şu şekilde tutarak sıradaki üçlü trabzanın arka katına batıp 5 tane aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Beşincisinde renk değişimi yapacağım. 3 4, bu da 5. ikili trabzan, kapatmıyorum. Diğer ipi alıp renk değişimi yapıyorum ama sarı ip şöyle önde kalsın ki yeşil çok belirgin olmasın ve tekrar ikili trabzanın iki katına batıp kapamayı yaptığım renk değişimiyle içinden geçiriyorum. Popcorn yapmış oldum. Bu ipi de çektiriyorum böyle. Tekrar ip alıp sıradaki tekli trabzana batıp 6 tane ikili trabzan yapıyorum. Altıncısının üzerini bu renkle kapatıyorum ve yine üçlü trabzanın üzerine buraya burada olduğu gibi 5 tane ikili trabzan yapıp beşincisinde renk değişimi yapıyorum ve bu şekilde devam ediyorum. Bir tane daha yapalım. 3 4 5 ve bu da 6. ikili trabzan, altıncısında renk değişimi yapıyorum. Kapatıyorum yani altıncısıyla. Tekrar ip alıp sıradaki üçlü trabzanın arka katına batıp aynı yere 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 4 ve 5. Beşincisinde Diğer renkle kapatıyorum ve yine ilk yaptığım ikili trabzanın bu renkteki tepesinden tığ geçirip son ilmeği içinden kaydırarak yola devam ediyorum. Ve bunu bu şekilde tekrar ede ede sıra sonuna kadar ilerliyorum ve şu noktada tekrar görüşelim. Evet, sıra sonuna geldim. Sonuncu popcorn'u birlikte yapalım. Renk değişimi yaptım ve üçlü trabzanın arka katına batarak aynı yere 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu ip de içinde 2, 3, 4, 5. ikili trabzanda bu rengi koyuyorum ve diğer renkle kapatıyorum ve renk değişimi yapıyorum. Bu iple artık işim bittiği için şöyle bir keseyim. Çektiriyorum şöyle ve batıp ipi içinden kaydırıyorum. Bu ipi daha sonra sabitleyelim ama sonra yapayım. Ve başlangıç ilmeğine batıyorum. İpi kaydırıyorum. Sırayı bitirdim. Yeni sıra için bu renkle devam edeceğim. 1, 2, 3 zincirle yukarı çıkıyorum ve şuradaki ipi şu iple bir düğüm atarsam iyi olacak. Ve şimdi devam edebilirim. Yine trabzanların arka katını kullanacağım. Burada 6 tane ikili trabzan vardı. Onların hepsinin tepesine tek tek batarak ikili trabzan yapıyorum ve arka katlarını kullanıyorum. 2 zincir saymıyorum. 3, 4, 5 ve 6. Arka katlarını kullanarak 6 tane ikili trabzan yaptım ki zaten iki popcorn arasında 6 tane ikili trabzan vardı. Şimdi popcorn üzerine geldim. Popcorn üzerine ise şuraya şu şekilde batarak 2 tane aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Sadece popcornların üzerine aynı yere 2 tane ikili trabzan, 2 popcorn arasındaki 6 tane ikili trabzana ise arka katlarını batıp 6 tane ikili trabzan yaparak bu sırayı bu şekilde tekrar ediyoruz. 2, 3, 4, hep arka katlarını kullanıyorum. 5 ve bu da 6. Sırada popcorn var. Şu şekilde batarak aynı yere iki tane ikili trabzan. Bu şekilde tekrar ediyorum sıra sonuna kadar. Ve sıra sonundayım. Sadece popcorn üzeri kaldı. Popcorn üzerine batıyorum. İki tane ikili trabzan. Başlarken zincirle başlamıştım. Dolayısıyla zincirin şu şekilde tepesine batıyorum ve ipi kaydırıyorum. Bir zincirle sabitliyorum ve ipi kesiyorum. Yeni sıra için bu renk tonuyla devam edeceğim. Başlangıç ilmeğini çekiyorum ve başlayacağım nokta ise herhangi bir aynı yere battım. İki tane ikili trabzanın üzerindeki ikinci ikili trabzanın arka katına batarak başlayabilirim. Popcorn üzerine iki tane ikili trabzan yapmıştık. Onun ikincisine batıp tekli trabzan yaptım. Bu bir. Yanındaki ikili trabzana aynı yere iki tane tekli trabzan yapıyorum. Ve sıradakine bir tane tekli trabzan yapıyorum. Toplamda 4 oldu. Ta 2 doluyorum. Popcorn'un şurasındaki ön katı bıraktığımız yerlerden sayıyorum. 1, 2, üçüncüye batıyorum ve üçlü trabzan yapıyorum. Kapamadım. Tekrar ta 2 doluyorum. 2 doluyorum ve buradan sayıyorum. 1, 2, üçüncüye batıyorum ve üçlü trabzan yapıyorum. Tek seferde kapatıyorum. Arkadan bir boş bırakıyorum. Sıradaki trabzanın arka katına batıp tekli trabzan yapıyorum. 1. İkincisine aynı yere iki tane tekli trabzan. Sıradakine bir tane tekli trabzan. Aralar bu şekilde olacak. Sonrasında yine 2 doluyorum. En son yaptığım üçlü trabzanın aynı yere batarak tekrar üçlü trabzan yapıyorum. Ta 2 doladım. Popcorn şu tarafından sayıyorum. 1, 2, üçüncü ön kata batıp üçlü trabzan yapıyorum ve hepsini kapatıyorum. Ve yine arkadan bir boş bırakıyorum. Sıradaki trabzanın burada iki tane boş bıraktım gördüğünüz gibi, dikkat edelim. Bir boş ve şuraya batacağım ben. Arka katına batıp tekli trabzan, ikincisine aynı yere iki tane tekli trabzan ve sıradakine bir tane tekli trabzan. Aralar bu şekilde olacak ve buradaki V'leri de bu şekilde yapacağız. Ta 2 doladım. En son battığım üçlü trabzana aynı yere batıp üçlü trabzan, 2 doladım. 1, 2, üçüncü ön kata batıp üçlü trabzan, hepsini tek seferde kapatıyorum. Arkadan bir boş bırakarak Sıradakinin arka katına batıp tekli trabzan, ikinciye aynı yere iki tane tekli trabzan ve sıradakine bir tane tekli trabzan. Ve bunu bu şekilde tekrar ederek devam ediyorum sıra sonuna kadar. Ve şurada bitirirken görüşelim. Sıra sonundayım ve şimdi sırayı birlikte kapatalım. Aradaki yeri yaptım ve şimdi şu ikisini birleştireceğim. Önce en son yaptığım üçlü trabzanın yerine batıp tekrar üçlü trabzan ve ilk başta yaptığım yere batıp şuraya üçlü trabzan ve hepsini tek seferde kapatıyorum. Buradan bir boş bırakıp sıradaki başlangıç ilmeğine batıp kaydırıyorum ve bir zincirle sabitleyip ipi kesiyorum ve sırayı bitiriyorum. Yeni sıra için bu renk tonuyla devam ediyorum. Başlangıç ilmeğini çektim ve şuradan bitirdiğim noktadan başlayacağım. Başlangıç ilmeğinin olduğu yere batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Tersten sık iğne yaparak devam edeceğim ama bu sefer iki katlarına batıyorum. Sıradaki ilmeğe batıyorum. Buradan ipi çıkarıp sık iğne. Sıradaki ilmeğin iki katına batıyorum. Buradan ip alıyorum. İpi çıkarıyorum. Sık iğne. Bu şekilde devam ediyorum. Tersten ilerliyorum yani. Batıp kaydırıyorum. Sıradaki ilmeğin iki katına batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Sıradaki ilmeğin iki katına batıyorum. Buradan ip alıyorum ve sık iğne yapıyorum. Ve görüntüde de böyle oluşacak. Tersten sıradaki ilmeğin iki katına batıyorum trabzanın ve sık iğne. Bu şekilde yaparak dolanıyorum. Şu an başladığım noktaya geldiğimde tekrar görüşelim. Sıra sonundayım ve son iki tane trabzan ve sık iğne. Bu da sonuncusu. Battım, kaydırdım. Sonrasında biraz ipi uzun bırakıyorum ve ipi kesiyorum. Ve bir tane yün iğnesi alıp bunu İçinden geçirebilirsem <laughs> geçirip şuradaki başlangıç ilmeğine batıyorum. İçinden geçiriyorum. Arkadan gizleyeceğim. Bu iple de düğüm atabilirim bir tane. Biraz yürütüyorum. Buradan düğüm atıyorum. Tekrar biraz daha yürütüyorum. Sanırım yeterli olmuştur. Fazlalığı kesiyorum. Diğerlerini de gizleyeceğim tabii, arka ipleri. Ve bu şekilde. Yeni sıra için şu ortadaki ilk başta yaptığım renk tonuyla başlayacağım. Başlangıç ilmeğini çekiyorum. Ta ip alıyorum. Herhangi bir sık iğneden başlayabilirim. Şuradan başlıyorum ve bu taraftan çıkıp ikili trabzan yapıyorum. Arkadan ikili trabzan yapacağız ve batacağım yerler zaten tersten yaptığım yerler. Sık iğne tersten yaptığım yerleri arkadan batarak bu şekilde ikili trabzan yapıyorum. Ve bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum. Arkadan batıp diğer taraftan çıkarak her trabzana bu şekilde ikili trabzan yapıyorum bu sırada. Ve bu şekilde devam ediyorum. Sıra sonunda bitirirken görüşelim. Ve sıra sonuna geldim. Sırayı kapamak için ise başlangıçta yaptığım ilmeğe batıyorum. Kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipi kesiyorum. Ve sırayı bitiriyorum. Yeni sıraya başlıyorum. Başlangıç ilmeğini çekiyorum. Ve herhangi bir noktadan başlayabilirim. Sıra sonuna geldiğimde 138 tane ikili trabzanım olmalı. 6 tane ikili trabzan, 7.sinde aynı yere batarak 2 tane ikili trabzan yaparak ilerleyeceğiz. Ama dediğim gibi sıra sonuna geldiğimizde sayımız 138 olmalı. Ben 6 tane ikili trabzandan sonra aynı yere batarak 2 tane ikili trabzan yaparak artırma yapacağım ama siz ona göre sıra sonuna geldiğinizde sayınızın 138'e ulaşabilmesi için eğer eksikse farklı yerlerden artırma yapabilirsiniz. Eğer sayı fazlaysa artırma yapmadan da trabzanları olduğu gibi batarak ilerleyebilirsiniz. Bunu belirtmek istedim. Ben hemen şuradan itibaren başlayacağım ve yine trabzanların arka katını kullanarak ilerliyoruz. Bu sırada battım arka katına, kısa ipi de yedirerek devam edeceğim. Aynı yere 2 tane ikili trabzan yaptıktan sonra 6 tane ikili trabzan yapıyorum. Yine dediğim gibi sadece arkadaki katlarını alarak yapıyorum. 3, 4, 5 ve 6. 7.ye aynı yere 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Ve bunu tekrar ediyorum. Sıra sonuna geldiğimde de sayım 138 olmalı. Aynı yere 2 tane ikili trabzan yaptıktan sonra 6 tane ayrı ayrı ikili trabzan yapıyorum. 7.sini aynı yere 2 tane ikili trabzan yaparak ve bunu tekrar ederek ilerliyorum. Dediğim gibi sayınızı sayın eğer fazla ise artırma yapmadan aynı yere 2 tane değil normal batarak, tek bir tane batarak da bazı yerlerde bunu yaparak sıra sonuna kadar ilerleyebilirsiniz ve sayımız 138 olmalı. Bu şekilde devam edelim ve bitirirken görüşelim.